La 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 la. Annemin matematiğini aldı. Makyaj yapacağım.
Melis? Ne yaptın Melis? Makyaj yapmışsın, her yerini boyamışsın. İnanmıyorum sana. Bu yaptığın makyaj cezasız kalmayacak. Muhafızlar, muhafızlar, muhafızlar. Yakalayın muhafızlar.
Ho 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 ho.
Oh, oh.
Seni cezalandırıyoruz.
Seni cezalandırıyoruz.
Şimdi bulaşık yıkamaya gideceksin.
Bulaşık yıka.
Ben bir şey yapmadım.
Hayır.
Muhafızlar götürün, yakalayın.
Hayır.
Bulaşık yıkayacaksın. Ho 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 ho.
Ah, ah, ah.
Şimdi bulaşıkları yıka da aklın başına gelsin bakalım kül kedisi.
Suyu aç.
Suyu aç. Ah, ah, ah.
Ho ho.
Sana emrediyoruz.
Sana emrediyoruz. Yıka hemen.
Yıka. Yıka.
Ben bir şey yapmadım ki.
Sen cezalısın kül kedisi. Bak muhafızlar orada.
Ho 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 ho.
Ah, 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 ah.
Daha güzel yıkayacaksın.
Güzel yıka. Daha güzel yıkayacaksın.
Suyu
Ah, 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 ah.
Ne yapayım bana ya.
yıkadın mı?
Yıkadın mı, kontrol
Hayır.
Kontrol edeceğiz.
edeceğiz.
Bunları sen mi yıkadın?
Evet.
Aferin sana. Buraları da yıka hemen.
Aferin sana. Hemen buraları da yıkıyorsun.
Ho ho ho.
Ha ha ha.
Bravo. Yıka.
Bravo sana. Yıka.
Suyu aç. Aferin Melis.
Ben daha çocuğum.
Temizleyeceksin Melis.
Çocuksun. Aferin sana, bitirdin işte. Cezasız kalmadı.
Aferin Melis.
Ha ha ha.
Artık azat oldun. Ho ho ho.
Ha, ha, ha.
Melis. Melis. Melis.
Ne oldu Melis?
Rüya gördüm.
Rüya mı gördün?
Evet.
Melis'cim sen yüzünün halini gördün mü? Hemen yıkamamız gerekiyor. Haydi koş bakalım.
Anne yapacağım.
Hemen yüzü yıkıyoruz.